Merhaba sevgili Siber Kurs izleyenleri. Bu videomuzda sizlere kinetik tipografi nasıl yapılır onu göstereceğiz. Öncelikle kinetik tipografi nedir ondan kısaca bahsedeyim. Bu şarkıların lirik videoları oluyor yani, şarkı gidiyor ve sözleri böyle şekilli şekilli ekrana yansıyor. Şunun gibi ben mesela şu anda konuşuyorum ve konuştuğum kelimeler burada görünüyor. Bunun gibi. Bu işlemleri After Effects'te nasıl yapabiliriz baştan aşağı göstereceğiz. Bunun için buyurun bakalım. After Effects'imizi açtık ve yeni bir kompozisyon oluşturuyoruz. Composition dedik, New Composition dedik. Çalışma alanımızı ayarlıyoruz. 1920'ye 1080 bir proje açıyorum ben. 30 kare uzunluğunda bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Süresi ne olsun? Kısa bir şey yapacağım. 20 saniyelik olarak ayarlıyorum. Background'ını da siyah yapıyorum. OK dedim. Eğer sizde bu şekilde görünüyorsa buradan Toggle Transparency Grid'i kapatıyoruz. Şimdi buraya ne yazacağız? Şu geldi aklıma. Nereden geldi hiç bilmiyorum. İnternette dolanan saçma sapan şarkılarla hiç alakası yok. Adana merkez, patlıyor herkes. Aspirin atan kopmalık açıyor son ses diye bir söz geldi aklıma. Nereden geldi hiç bilgim yok. Dediğim gibi internette dolanan saçma sapan şarkılarla hiç alakası yok. Bunun kinetik tipografisini yapacağız. O zaman ne yapıyoruz? Hemen text aracımızı alıyoruz. Buna tıkladık. Ne renk yapacağız? Evet, çok ilginç. Ne renk yapacağız? Beyazla başlayalım. Bunu istediğimiz gibi ileride değiştirebiliriz. Hemen tıklıyoruz. Ne yazıyoruz? Adana yazıyoruz. Adana ile başladık. Caps Lock açık olduğu zaman işi onayladığınızda şu uyarıyı alabilirsiniz. Caps Lock'a tekrar basarsanız uyarı gidecektir. Şimdi şu araçla bunu birazcık büyütelim. Shift'e basılı tutarak büyütüyoruz. Adana'yı buraya yerleştirdik. Şimdi Adana merkez yazacağız. Hep kelime kelime gidiyoruz. Her kelimeyi ayrı layer'da yapıyoruz. Tekrar text aracımızı aldık ve tıkladık. Merkez yazdık. Onayladık. V'ye bastık. Şu aracımızı seçiyoruz. Yani V kısa yolu. Bunu yerleştiriyoruz. Nasıl yerleştirelim? Şöyle büyütelim.
Burada merkezi vurgulamış olduk. Adana merkez. Şuraya da patlıyor'yu yazalım. Tekrar aldık. Patlıyor. V'ye bastık. Bunu aldık buraya. Şöyle büyütelim. Şöyle tekrar yerleştirdik. Adana merkez patlıyor. Herkes olacak. O zaman tekrar tekstimizi aldık ve herkes yazdık. V'yi seçtik ve bunu büyüttük. Şöyle yaptık. Şimdi diğer bölüme geçmeden önce bunun ayarlarını yapalım. Alta sesi atmıyorum. Sesi attıktan sonra siz sırayla bunların efektlerini uygulayacaksınız. Biz başlıyoruz. Şöyle yeni bir kamera oluşturalım. Layer dedik, new dedik, kamera dedik. Kamerayı 50 mm şeklinde ayarlıyoruz. OK dedik. Bu çıkan uyarıya OK diyoruz. Şimdi buradan toggle switch'e tıklıyoruz eğer şurası görünmüyorsa, şu bölüm görünmüyorsa şuradan toggle switch'e tıklayıp görünür hale getirebilirsiniz. Şimdi burada yaptığımız her layer'ın buradaki bölümünü aktif ediyoruz. Yani 3 boyutlu hale getiriyoruz. Eğer fon kullanıyorsanız ve fonun sabit kalmasını istiyorsanız ondaki 3 boyutu aktif etmeyin. Fonu daha sonra koyacağız. Şimdi bunu aktif ettikten sonra kamerayla buradan hareketler yapabiliriz. Transform'a gelip mesela şöyle işte sağa sola, ne bileyim şöyle position'dan böyle şekiller filan, işte böyle eğip kaldırabiliriz. Böyle yakınlaşıp uzaklaştırabiliriz. Ama bu işlemleri kolayca yapmamız için bize bir tane layer lazım. Bu layer'da şu oluyor. Null object. Bunun için layer, new, null object'e geliyorsunuz ve tıklıyorsunuz. Şurada bir tane kutucuk oldu. Şimdi bu kutucuk önemli bir kutucuk. Şu kameranın şu şeysini şuraya bırakıyoruz. Ya da direkt şuradan da seçebiliriz. Şimdi bunu yaptıktan sonra artık kameramız null object'e bağlı. Yani null 1'e. Biz bu null 1'i seçtikten sonra böyle hareket ettirirsek bakın ona göre hareket ediyor. Böyle büyütürsek küçülüyor. Küçültürsek büyüyor. Aynı şekilde eğer rotation'ına gelip yani üstüne tıklayıp R'ye bastığımız zaman rotation açılıyor. Buna gelip döndürürsek bu da aynı şekilde dönecektir. Tabii ki zıt yönünde dönüyor.
Evet. Bunu yaptık. Şimdi Null Object'e gelip Transform bölümünü açıp bütün bu şeylerine, özelliklerine keyframe veriyoruz. Bunu yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? İlk sahne nasıl başlasın istiyoruz? Adana'dan başlasın. Şöyle Adana'ya yaklaşıyoruz. Pardon. Şöyle geldik. Biraz daha yaklaşıyorum. Shift'e basılı tutarsak orantılı bir şekilde büyütür. Adana ile başlasın istiyoruz. Şunları bir küçültelim. Şu diğerlerini kapatalım. Diğer yazıları kapattık. Siyah ekranda başlasın. Şunların hepsini ileri alıyorum. Adana ne zaman başlasın? Şuradan biraz yakınlaştıralım. Şu 10. karede başlasın. Ne diyor? Adana. Bundan sonra diyelim birinci saniyesinde merkez yazısı çıksın. Merkezi açalım. Şöyle birinci saniyeye gelelim. Merkez yazısı çıksın. Şimdi Adana'dan başladık. Şuralara keyframe'imizi veriyoruz. Şöyle geliyoruz. Birinci saniyeye. Merkez yazısına. Biz bu merkez yazısının görünmesi için bunu çekiyoruz bu şekilde. Kameramızı ortalıyoruz. Bu şekilde ayarlıyoruz. O zaman ne oluyor? Adana merkez oluyor. Eğer hemen geçmesini istemiyorsanız şu keyframe'leri şöyle ileri alın. Alalım şöyle. Şuraya getirdik. Ne oldu? Adana uzadı, merkez oldu. Şimdi şöyle çalışma alanımızı kısaltalım ve ara render'ını alalım. Bakalım nasıl olmuş. Sıfıra basıyoruz bunun için. Adana merkez. Evet. Şimdi belki bunun için erken ama ben genelde bu özelliği aktif ederim. Yani motion blur'u. Motion blur'u hepsine uyguluyoruz. Yani şu kısmı aktif ediyoruz. Ön izlemesini de açmak için buna tıklıyoruz ve açılıyor. Bu şekilde render alalım. Bakın artık motion blur'umuz aktif. Şöyle kare kare ilerleyelim. Adana merkez. Şimdi ne gelecek? Patlıyor gelecek değil mi? Patlıyor ne zaman gelsin? Diyelim şurada gelsin. Birinci saniyenin 20. karesinde. Ama bu merkez yazısı birazcık duracak değil mi?
Duracağı için şöyle geliyoruz ve hepsinin keyframe'ini açıyoruz. Ayrıca şurada aktif olmamış keyframe'ler var. Her halükarda karşı açıyoruz. İleride sorun yaşamamak için. Geldi, durdu biraz. Ondan sonra şurada ne gözükecek? Adana merkez patlıyor görünecek. Patlıyor nerede? Şurada. Patlıyoru şöyle şuraya aldık. Patlıyorun layer'ını. Şuraya ne olacak? Yakınlaşacak. İsterseniz yakınlaşın, isterseniz böyle kalsın, isterseniz sadece şöyle bir hareket yapsın. Ya da birazcık yakınlaştıralım. Patlıyoru vurgulamak için. Ne oldu? Şöyle bakalım. Adana merkez patlıyor. Sonra tekrar uzaklaşacak. Herkesi gösterecek. Yani ben şu an bu hareketleri planlı olarak yapmıyorum. Siz kendinize göre ayarlayın. Mantığını gösteriyoruz. Şöyle bir izleyelim. Yine ara bellek alalım. Merkez patlıyor. Evet. Bu hareketi biraz daha hızlandırmak istiyoruz. Şöyle ne yapıyoruz? Şu keyframe'leri seçtik. Az önce bunun durduğu keyframe. Biraz daha ileri alıyoruz. Yani daha çok duruyor. Hareketi daha kısa sürede yapıyor. İzliyoruz. Adana merkez patlıyor. Uzadı. Ne kadar patlayacak? Şöyle çalışma alanımızı uzatalım. İkinci saniyeye kadar patlıyor gözüksün. Buraya keyframe'lerimizi veriyoruz. Şimdi 10. karede de ikinci saniyenin 10. karesinde de herkes çıksın. O zaman ne yapıyoruz? Uzaklaştırıyoruz. Shift'e basılı tutarak şöyle ekranı ortalıyoruz. Eğer tam olarak orta yapmak istiyorsanız buradan Title Action Safe'i seçin. Şöyle ortalayabiliriz. Şöyle bakalım. Şöyle nasıl orta, orta gibi. Güzel. Diğer keyframe'leri de aktif edelim. Tekrar şunu kapatalım. Bakıyoruz Adana merkez. Ha, herkesi şey yapmamışız. Herkesin layer'ını da şuraya doğru alalım. Şurada olsun. Bakalım nasıl oldu. Adana merkez patlıyor. Herkes. Layer'ı biraz daha böyle alalım. Ara bellek alalım. Adana merkez patlıyor herkes. Adana merkez patlıyor herkes. Evet. Bu sözler nereden geldi hiç bilmiyorum.
Siz tabii şey yapabilirsiniz, mesela patlıyor diyor ya, bu patlıyor kısmına mask uygulayıp altına bir patlama efekti uygulayabilirsiniz. Şunu bir yapalım, belki onu da gösteririz. Devam ediyoruz. Şöyle çalışma alanımızı genişlettik. Neyi var bir de? Patlıyor herkes. Aspirin atan kopmalık açıyor son ses. Bunu yazacağız. Nasıl yazalım? Şöyle yapalım. Şu kısmını döndürüp şurasına yazalım. Yani şöyle yapıyoruz ki şöyle getirdik 20. kareye. Null object'i seçiyoruz. Rotation yapıyoruz. Şöyle 90 derece yapalım. Birazcık kenara alıyoruz ve küçültüyoruz. Şöyle. Ulan. Evet, bu şekilde ayarladık. Nasıl oldu bir bakalım. Böyle geliyor. Hop, hop, hop ve hop. Şu harekete bakın ya. Şekil. Şimdi diğer kısmı yazacağız. Diğer kısımda aspirin atan kopmalık açıyor son ses. Şimdi burada keyframe'lerimizi verdik. Şurada çıkmasını istiyoruz. Hemen text aracımızı aldık ve tıkladık. Aspirin yes yazdık. Aldık. Büyüttük. Getirdik, koyduk. Atan dedik. Bir insan aspirini niye atar? Kopmalık. Kopmalık. İki tane ı koymuşuz. Hiç demiyorsunuz. Kopmalık. Açıyor. Açıyor. Kocaman yazdık. Son ses.
Sonu da şöyle alalım. Çok saçma bir şey oldu ama önemli olan mantığını kavramak. Şimdi diğerlerini kapatıyoruz. Önce aspirin görünecek değil mi? Şu saniyede aspirin göründü. 3. saniyede atanı alıyoruz. İşte 10. karede kopmalık. Atan, evet şöyle geldik. Şurada da kopmalık gelsin. Şurada da açıyor gelsin. Şöyle sürükledik. Şurada son. Biraz daha geride. Şurada da ses. Son ses. Sesin görünürlüğünü de açtık. Şimdi bakalım ne yapmışız. Adana merkez patlıyor herkes. Aspirin atan kopmalı kaçıyor son ses. Evet, bunun ritmini müziğe göre ya da kullandığınız sese göre siz kendiniz ayarlayacaksınız. Şimdi az önce dediğimiz bu patlıyor efektini bir deneyelim. Daha önce bina patlatma efektinde kullandığımız atış efektini burada kullanacağız. Hemen onu bulayım. Evet, o efekt bu oluyor. Şu efekti kullanalım bakalım nasıl olacak. Explosion'ı aldık, buraya koyduk. Patlıyordayız. Geldik patlıyor'a. Patlıyor. Explosion'ı patlıyor'un altına alıyoruz. Patlıyor layer'ın altında ve buradan toggle switch'ten şu bölümü açıyoruz ve alpha matte diyoruz. Alpha matte dediğimiz zaman gördüğünüz gibi yazı sadece ateşli kısımda görünüyor. Böyle değişik bir efekt oluyor. Şunu şöyle büyütelim. Yazının tamamı görünmesi için. Şöyle biraz genişletebiliriz. Hiç çaktırmaz. Ateşin istediğimiz kısmını buraya ayarlıyoruz. Mesela neresi olsun, şuralar güzel. Adana merkez patlıyor herkes dedik. Evet, ileride patlıyor kaybolduğu için buna yeni bir patlıyor yazısı eklememiz gerekiyor. Bu patlıyor'u Ctrl D ile çiftliyoruz. Şöyle ileri alıyoruz. Nerede mesela normale dönsün? Şurada normale dönsün diyoruz. Şuralara şu orta kısmını aldık. Opacity'yi açıyoruz ve keyframe bırakıyoruz. Ve biraz önceye gelip bunu %0 yapıyoruz. Görünürlüğünü açtık.
Şimdi ileri alalım. Yavaş yavaş normale döndü. Şöyle bir çalışma alanımızı kısaltıp izleyelim. Bunun içine küçük bir efekt koymuş olduk. Yani bunları siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet, isterseniz de bunun arkasına fon atabilirsiniz. Fonu buraya bırakırsınız ama 3D eklentisini açmazsınız. O zaman hareket etmez kamerayla birlikte, daha iyi olur. Eğer isterseniz hareket ettirebilirsiniz. Şimdi keyframe'lere bir yumuşaklık verelim. Easy ease verelim. Bütün keyframe'leri seçtik. Sağ tıkladık. Keyframe Assistant'a geldik ve Easy Ease'i seçtik. Artık geçişler biraz daha yumuşak olacak. Şimdi izleyelim bakalım nasıl olmuş. Çalışma alanımızı düzenleyelim. Adana merkez patlıyor herkes. Aspirin atan kopmalı kaçıyor son ses. Evet. Gayet iyi oldu. Yani tabi bir plan yapmadığım için şu an kabataslak bu şekilde bir şey çıktı. Siz kendinize göre bir şeyler ayarlayıp ona efektlerle süsleyebilirsiniz ve siz de kendi kinetik tipografinizi yapabilirsiniz. Aklınıza takılan şeyler olursa aşağıdaki yorum bölümünden bize yazabilirsiniz veya bu iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Facebook sayfamızı beğenip YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sürekli yeni dersler paylaşıyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.